Sayın ilçe sekreterim, çok kıymetli ilçe yöneticilerim, kadın ve gençlik örgütlenmelerimizin çok değerli başkanları, yöneticileri, basınımızın güzide emekçileri, aramızda muhtarlar var, kıymetli muhtarlarım, sevgili Didimliler ve Cumhuriyet ışığının aydınlattığı yoldan hiçbir zaman ayrılmayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri, neferleri, sevgili yol arkadaşlarım, sevgili Cumhuriyet Halk Partili yoldaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sağ olun. iki bin iki yılında siyasete atıldım. O gün elimde mikrofon vardı. O gün duyduğum heyecanı aradan geçen yıllardan sonra bugün yine duyuyorum. Şu anda inanın çok heyecanlıyım. Ayaklarım titriyor. Ama zaten bu heyecan olmazsa siyasette de hayal kurulmazsa ileriye doğru gidemeyiz. Öncelikle kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ankara'da doğdum. İlkokulu Ankara Kavaklıdere İlkokulu'nda okudum. Ortaokulu, liseyi Ankara'da bitirdikten sonra bin dokuz yüz doksan beş yılında ailemle birlikte buraya taşındık. Aslen Sivaslıyım, Şarkışlalıyım. Aşık Veysel'in köylüsüyüm. Bununla da gurur duyuyorum. iki bin üç yılında partime üye oldum. Yapılan ilk gençlik kolları seçimiyle birlikte gençlik kolları yöneticisi oldum ve beş yıl kadar Didim Gençlik Kolları Başkan Yardımcılığı yaptım. Burada olanlar çok iyi bilir. Arkadaşlarımın da hakkını burada teslim edeyim. iki bin dört seçimlerinin kazanılmasında ben ve o dönemin gençlik kollarında çok büyük bir emeği var. Burada hepsine selam olsun. Tabii yaşımız ilerledi. Artık otuz yaşını doldurduktan sonra da ana kademe ilçe yöneticisi oldum. İki farklı dönemde ilçe yöneticiliği yaptım. İlçe başkan yardımcılığı yaptım. Ve daha sonra hepinizin bildiği üzere iki bin on dört yılında il yöneticisi oldum. İlde sırasıyla basın, yayın ve halkla ilişkilerden sorumlu il başkan yardımcılığı, bilgi teknolojileri ve iletişimden sorumlu il başkan yardımcılığı ve dört yıl aralıksız il sekreterliği yaptım. Son olarak da doğa haklarından sorumlu il başkan yardımcılığı görevimle il yöneticiliği görevimde son buldu ve o gün de şöyle bir paylaşım yapmıştım. Her son bir başlangıçtır demiştim. O sondu, bu da Allah'ın izniyle benim için siyasi hayatımda yeni bir başlangıç. İnsanlar, özellikle de gençler siyaseti anlamsız buluyorlar ve siyasetteki son yirmi yılda yaşanılanlardan dolayı da siyaset kurumuna bir güvensizlik duyuyorlar. Çok son derecede haklılar. Çünkü siyaset yapan insanların birçoğu siyasette elde, elde ettikleri konumları kendi şahsi çıkarları ve bekaları için kullandıkları için gençlerimizin siyaset kurumuna karşı bir e, Geri duruşu var, geri adım atışı var. Bizim bunu değiştirmekten başka lüksümüz yok. Ben kendi adıma şunu söyleyeyim. Neden siyaset yapıyorum? Asla ve asla şahsi çıkarlarım için siyaset yapmıyorum. Zaten geride bıraktığım yirmi yıla baktığınız zaman da bunu net bir şekilde görebilirsiniz. Benim bu ülkeyi kuran Cumhuriyet Halk Partisi'ni kuran Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşlarına gönül borcum var, minnet borcum var, şükran borcum var. O borcu ödemek için, Cumhuriyet kazanımlarını gelecek kuşaklara aktarmak için siyaset yapıyorum. Neden siyaset yapıyorum? Hepimiz gurbetten geldik Didim'e. Yolanlılara gönül borcumuzu aş verdiler, iş verdiler, onu ödemek için siyaset yapıyorum. Yani siyaseti kısaca halk için, toplum için yapıyorum. Peki ben belediye başkanı olursam neler yapacağım? Neleri düşünüyorum? Ben ve arkadaşlarım neleri düşünüyor? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben gençlik kollarından, örgütten gelmiş bir kardeşiniz olarak kesinlikle ve kesinlikle örgütü arkada, kendimi önde görmeyeceğim. Didim Belediyesi'nde istihdam adılan her genç Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelen C V'lerden alınacak. Yani önceliğimi Cumhuriyet Halk Partisi'nin evlatlarına vereceğim. Bugün bir AK Partili, M H P'li belediyeye gittiğiniz zaman bizim çocuklarımızı işe aldıklarını görebiliyor musunuz? Yani biz kendi belediyemizde yabancı olmayacağız. Bizim gençlerimiz ilçe başkanlığı binamıza C V'lerini verecek. Liyakat ve ehliyet hususunu kanunla uygun şekilde gençlerimiz arasından işçi alımlarını yapacağız. Belediyemizin her biriminde kesinlikle ve kesinlikle Didim dışından bürokrat getirmeyeceğim. Çünkü Didim'de bu görevi yapacağına inandığım çok kıymetli arkadaşlarım var. Belediye bürokratları kesinlikle Didim içerisinden, Didim Belediyesi birimlerinin içerisinden olacak. Hiçbir işini düzgün yapan, hiçbir belediye personelimi belediyenin bürokratına ezdirmeyeceğim. Kesinlikle. Onlar bizim mesai arkadaşlarımız, onlarla dayanışma içerisinde belediyemizi yücelteceğiz. Esnafımız son yıllarda özellikle esnafımız büyük sıkıntıda, özel pandemi sonrasında. Benim dönemimde buradan bütün esnaf arkadaşlarıma sesleniyorum. Belediyenin gücünü esnafa bir sopa olarak gösterip ağır cezalar kesmeyeceğim. Esnafımızın önünü açmamız lazım. İstihdam yaratmamız lazım. Dolayısıyla dışarıdan turizm için gelen insanları da mutlu etmemiz lazım. Mutsuz bir esnaf dışarıdan gelen turisti mutlu edemez. Onlarla dayanışma içinde olacağız. Onları ezmeyeceğiz. Kanunun gücünü bir sopa gibi kullanmayacağız. Ben solcuyum. Solcu olmaktan, sosyal demokrat olmaktan da gurur duyuyorum. Benim dönemimde Didim Belediyesi'ne girdiğiniz andan itibaren oranın Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı tarafından yönetildiğini iliklerinize kadar hissedeceksiniz. İliklerinize kadar.
Çok projemiz var. Bunların hepsini buradan anlatmak olmaz. Ama şu konuya özellikle dikkat çekmek istiyorum. Az önce Filiz Hanım da bahsetti. yüz kırkın üzerinde aday aday arkadaşımız var. Birçok basında falan çıkıyor. Bunu biraz işin sulandığı noktasında görülüyor ama ben öyle düşünmüyorum. Bu Didim'in gücünü gösterir. Didim'deki Cumhuriyet Halk Partisi'nin gücünü gösterir. Bu bizim bir zenginliğimiz, ayrıcalığımızdır. Bunu böyle değerlendiriyorum. Dolayısıyla da gerek belediye meclis üyesi adayı olan, gerek belediye başkan adayı adayı olan tüm arkadaşlarıma yürekten çıktıkları yolda başarılar diliyorum. Peki, şimdi dün ittifak ortağımız, daha önceki ittifak ortağımız İYİ Parti'nin seçimlere kendi başına girme kararını e, hepimiz basından takip etmişsinizdir. Didim'de güçlü olduğumuz için bir rehavet duygusu seziyorum ben. Yani ceket koysan Cumhuriyet Halk Partisi kazanır mantığını doğru bulmuyorum. Klasik tavşan kaplumbağa hikayesini hepiniz hatırlayın. Biz üretmezsek, çalışmazsak, işi sağlam almazsak asla ve asla hiçbir seçim cepte değildir. Çantada keklik değildir. Ben bunu böyle görüyorum. İşi ciddiyetle ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla da adayımızı ve meclis üyelerimizi kesinlikle ve kesinlikle tabanımıza, örgütümüze sormamız, onların eleğinden geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani yürekten sonuna kadar ön seçim diyorum. Eğer anketler doğru sonuç vermiş olsaydı bugün Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanıydı zaten. Hatırlayın o dönemi, bütün anketlerde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olacağı gösteriliyordu. Anketler doğru sonuç vereceğine inanmıyorum. yüz bin nüfusumuz var. yetmiş bin seçmenimiz, partimizin yedi bin üyesi var. Bir anket bin kişiyle yapılıyor maksimum. Benim partimin zaten yedi bin üyesi var. Hani şöyle bir şey düşünen olabilirler. Bu delege ağalığı meselesi var ya. Arkadaş, Didim başka yere benzemez. Didim talimatla hareket etmez. Her seçimde en az üç ya da dört arkadaşımız çıkar. Burada demokratik bir şekilde yarışır. Dolayısıyla bu çeşitliliği sağlamak için burada örgüte gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sandığı koyalım. Örgütümüz gelsin bir temayül yoklamasıyla kimlerin ön, öne çıkacağına örgütümüz karar versin. Komisyonlar karar vermesin. Lobisi olanlar karar vermesin. Şunu da söyleyeyim. Bazen siyasette derler lobisi olmayan bir yere gelemez diye. Doğrudur. Ama benim en büyük lobim sizlersiniz. Halkım ve örgütüm. Ben gücümü örgütten alıyorum. Benim talimat alacağım yerde örgüt olmalı. Öyle düşünüyorum. İttifak olmadığı için de işimiz zor. İşi sıkı almamız lazım. Ben belediye meclis üyelerimizin de ön seçimle fermuar tekniğine uygun şekilde seçilmesini düşünüyorum. Yani bir belediye başkanı geldiği zaman otuz bir kişiyle yüz bin, yüz bin nüfusu geçtiğimiz için söylüyorum. otuz bir kişiye de kendisi karar vermemeli. Dönüp örgütüne fermuar sistemiyle sandık koymalı. Örgüt de mecliste kendisini temsil etmek istediği arkadaşları örgüt belirlemeli.
Zaten Genel Başkanımız kurultay konuşmasında ne dedi? En kötü ön seçim en iyi merkez yoklamasından iyidir dedi. Dolayısıyla genel merkezimizde bu konuya hakim. Evet, yani hakim nezaretinde bir ön seçim yapılmayabilir. Ama e, partimizin denetiminde bir temayül yoklaması yapılabilir. Bununla da küskünlüklerin, kırgınlıkların giderileceğini, buradan kim çıkarsa çıksın diğer arkadaşlarımızın da onun elinden tutup yanında kazanması için Cumhuriyet Halk Partisi iktidarın devamı için elinden geleni yapacağına da yürekten inanıyorum. Son olarak şunları söylemek istiyorum. İrademizi kimsenin belirlemesine müsaade etmeyelim. Buradan bütün aday aday arkadaşlarıma sesleniyorum. Gelin bir mutabakat metni hazırlayalım. Altına da ön seçim istediğimize dair imza atalım. Ben ilçe başkanımızın da bu konuya uzak durduğunu düşünmüyorum. Onun da imzası olsun. Gidelim genel başkanımıza rica edelim. Didim'i Didimli belirlesin diyelim. Belediye başkanı ve meclis üyeleriyle ilçe başkanı ve yönetiminin kadın ve gençlik organlarının fikir ayrılığına düşme lüksü ve hakkı yok. Bizler bir arada güçlüyüz, bir arada yüceliriz, bir arada başarıya gideriz. Dolayısıyla tüzüğümüzde ne yazıyorsa, anayasamızda ne yazıyorsa ben onu yazacağım. Yani grubun başkanı ben olmayacağım, ilçe başkanımız olacak. Grup toplantılarının nerede yapıldığının bir önemi yok. Önemli olan o oturuma kimin liderlik yaptığı. Çünkü ilçe başkanımız halkın içerisinden, partilerimizden süzdüklerini, eleğinden geçirdiklerini bize anlatacak. Bu bizim düşmanımız değil, yönetimleri biz seçiyoruz. Dolayısıyla kurumlarla da çatışmayacağız. Özellikle kendi içerimizde uyum ahenk olacak ve diğer kurumlarla da kamunun haklarını savunmak adına birlikte mücadele edeceğiz. Mesela basın emekçisi arkadaşlarımızın son yıllarda çıkan yasalardan dolayı görevlerini ne kadar zorlukla yaptığını biliyorum. En büyük destekçisi biz olacağız. Çünkü onlar bizim elimiz ayağımız. Bizim düşüncelerimizi halka aktaran organ. Dolayısıyla ben basınla da ilişkilerimi iyi yürüteceğim ve en büyük maddi manevi destekçiniz olacağım. Bunun buradan da sözünü veriyorum. Son olarak şöyle söyleyeyim. Ben gençlik kollarından geliyorum. Örgüte çok inanıyorum. Kadın dayanışmasına çok inanıyorum. Gençlik kollarıma ve kadın kollarıma, yani kadınlarımıza ve gençlerimize pozitif ayrımcılık yapacağım. Bu dönem göreceksiniz, mecliste en fazla kadın bu dönem olacak. Yani siz gençleri seçim zamanı masa taşıtacaksınız, elektrik direğine broşür astıracaksınız, kadınlarımızı kapı kapı gezdirip oy toplaması için yağmurda çamurda sahaya süreceksiniz. Ama temsile geldiği zaman da yok sayacaksınız. Yok öyle ama.
Dolayısıyla dün genel başkanımız da bunu söyledi. Kadınlarımız ve gençlerimize kesinlikle ve kesinlikle pozitif ayrımcılık yapacağım. Bunun buradan sözünü veriyorum. Benimle ilgili sokakta duyduğum arkadaşlarımdan gelen bir şey var. Benim çok ciddi bir aday olmadığım, aslında milletvekilliğinin altyapısı için aday olduğum söyleniyor. Ben yirmi iki yıldır bu partinin her kademesinde çalışmış bir arkadaşınızım. Benim reklama, P R'a ihtiyacım yok. Beni herkes tanıyor. Ben aslan gibi bir adayım, güçlü bir adayım, C V'si güçlü bir adayım. Örgütün adayı olduğuma da yürekten inanıyorum. Hava yağmurluydu, soğuktu, endişe etmedim de değil. Böylesi bir havada buraya kadar geldiğiniz için, yanımda olduğunuz için, örgütten yetişmiş genç bir kardeşinize buraya gelerek bir nezaket gösterdiğiniz, destek verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden ayrı ayrı razı olsun. Son olarak da
Okan Başkan, Okan Başkan, Okan Başkan, Okan.
çok teşekkür ederim. Son olarak da özel bir pozitif ayrımcılığı da anneme yapacağım. Ben yirmi iki yıldır siyasetin içerisindeyim. Elime birçok kere mikrofon aldım ama annem beni ilk kez izliyor. O yüzden de heyecanlıyım. Beni doğurduğun için, bu yaşa getirdiğin için, saçını süpürge ettiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Allah seni başımdan eksik etmesin. Kendimi size, sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum.